Arkadaşlar bakın, bu gördüğünüz normal, bugün Brawl Stars'a gireceğiz. Bakın gördüğünüz gibi bu sahte Brawl Stars olsaydı bunlar olmazdı. Hmm. <coughs> Hemen birisine davet göndereceğim ve üç maç yapacağız. Neyse, kabul etmedi. Nak Şimdi savaş topuna girelim arkadaşlar. Se Seraf Seraf top savaş topunda olmadığı için yine de gireceğiz. <coughs> Evet arkadaşlar, şimdi çok fena vuruyorum. Üf, üf. Çok az canım kaldı ama. Ah be. Hiç ölmedim. Ama olsun. Galiba hiç ölmeyen benim. Yes! İlk golü de ben attım. Attım. Uhu. Uf, uf. Ayran mı? Azerbaycan, ayran, Türkiye. Ne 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 ne. Abi keşke oraya atmasaydım. Gol. Arkadaşlar <laughs> maç bitti. Çok kolaydı. <coughs> Zaten yıldız oyuncu da oldum. Son bir son iki maç kaldı. Arkadaşlar ben bu hesabımda ee, baş diğer hesabımda hmm, ne, neresi? Nereye kadar? Ya davet atmayın ya. Heh, şuraya şuradayım. Şuraya geleceğim. Yani şey hesabımda. Y T Brawl Stars hesabımda. Ben Lord'un hesabımı artık hiç kasmadığım için artık çok kasacağım. Çünkü bu karakter çıktı. Şu gördüğünüz şey var ya arkadaşlar. Bu Melek Star hediyesi. Hep ondan çıktı. Ya kabul etmeyeceğim işte. Neyse hemen girelim arkadaşlar. Baksanıza arkadaşlar, tek bu kostümü olan şu maç şu maçta tek bu kostümü olan kişi benim.
Ben zaten bunu çok istiyordum. Çok güzel arkadaşlar bu kostüm. Hmm. Yani ben hiç Edgar'ı sevmezdim. Bu, bu kostüm sayesinde sevdim. Yani Edgar çok güçlü. Onu bana değdirme Hank. Yoksa üstüne atlarım. Ho! İyi kurtardılar. Şu an her yerim üstüne kaşınıyor. Hadi. Şuraya girip onu almam lazım ya. Öldüm. Arkadaşlar adımı Baba Piro yapsam ne olur acaba? Bunu bana değdirmeyecektin derken ee, yenildik. Daha hiçbirimiz gol atamadık ki. Atabilmişiz. Ben niye hiç ölmedim? Çünkü hemen attılar. Gol. <laughs> Adamın da iki yüz sekiz yanı kalmıştı. <coughs> Durun arkadaşlar. Evet, evet, evet. Ya. Arkadaşlar yapamadık. Çok kötüydü. <coughs> İnşallah bu maçı yeneriz. Yenemeyiz. Meg var adamda ya. Adamda Meg var. Hile hile. Benim ama bunu almam hile değil. Star hediyelerinden çıktı bana. Ama melek star hediyesinden. Çok güzel arkadaşlar ya. Artık Edgar kanatlarıyla vuruyor. Hmm. Lan ben öldürmedim mi ya?
Clancy çık oradan ya. Çıkmadığı için gol atamadık. Durun. Nerede? Aa, top onlarda değil. Patlama yaşandı. beş yüz otuz altı canımız var birisinin. <coughs> Ya hayır hayır. Hayır, bu olamaz. Bu olamaz ya. Edgar'la niye öldüm? F D. F D nasıl bir isim lan? Neyse. Ah, evet evet. Çok iyi. O topu dokun, o topu dokunursalar var ya, onları öldürür. Kimsiniz lan siz? Ben bu sadece ben topa dokunabilirim. üç yüz yetmiş dokuz canımla nasıl öldüm? Arkadaşlar yine yenildik. Bizim şansımız yok ya bu oyunda. Adam rakibine pas veriyor. Nasıl kazanalım biz? Bu sefer knockout'a gireceğiz. Aa, ben bunu hiç açmamışım. Süper Ender Destansı gizemli olsun. Dün bana gizemli yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar. <coughs> Ne? Evet arkadaşlar, şimdi buradan sıcak bölge. Sıcak bölgeyi de se- severim. Arkadaşlar ben bu arada bunu çıkarttığım için arkadaşım da kesinlikle bana beleşe verdiler diyor. Kesinlikle ona da Star hediyesinden geldi. Ona da kesinlikle böyle olacak. Yoksa direkt onu alamaz çünkü onun da o kadar fazla elması yok. Benim gibi Melek Star hediyesinden çıkarttı galiba.
<coughs> on dokuz tane var ya. Şu var, şurada var. Şurada var, şurada var. Şurada var. Şurada var. Evet. Kara melek bu. Kara melek Colt, Zebani bu. Ben bunu çok seviyorum. Ne? Böyle bir sprey aldım mı ben? İkinci bölmeye bunu, ilk bölmeye bunu koyacağım. <coughs> Kral Edgar. <coughs>
Divine lethargy flows through me.
Hayalet istasyonu.
Divine intervention, anyone?
Bakın arkadaşlar, şuraya sprey koydum. Çok şanslıyım ya bu. Dün akşam çıkarttım. Resmen çıkarttığım için telefonu fırlatacaktım resmen heyecandan.
Can I smite you from here?
Ama resmen. Tam anında yaptık arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine geldim.
Guess I'm grounded.
Hayır. Sanırım biraz daha güçlenmişler ya da bize sinirlenmişler. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen geldik. Evet. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar bin kırk herhalde. bin kırk tane aldık galiba. bin kırk evet. bin kırk ile dört tane açtık. Üf üf, çok iyi. Juju'yu açabileceğiz galiba. Yok ya. Juju'yu açamayız. Arkadaşlar çıkmıyor ya. yirmi dokuz tam da elmasla yirmi dokuz Zaten Ender, Süper Ender, Sans, gizemli efsanevi olsa var ya şaşarım. Hı. Edgar'ın kostümleri çok güzel ya. Arkadaşlar bilenler varsa ben diğer telefona bu hesabımı koymak istiyorum. Nasıl olacak? Bilenler varsa yorumlara yazsın. Hemen bir maç daha yapacağız. Sonra Melek Star hediyesi. Sıcak bölge. Aa, durun, acil çıkmam lazım. Görevlerde yüz altmış saniye boyunca sıcak bölge falan demiş. Ya o diğer hesabım. Neyse arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar. Yine maça başladık.
All right, who needs divine intervention? I'm angelic angels be
Hayır. Adamın seksen sekiz canı.
Another day, another demon.
Ama niye benim şeyi?
Whatever.
He benim benim bu. Evet.
I'm so glad.
Evet çok iyi. Çok iyi gidiyoruz.
Ruining my beautiful so out of it.
Şunun zehirli şeyleri olmasa alabilirim de.
All right, who needs divine intervention?
Zehirli şeyleri olmasa Crow'un yenerdik de. Arkadaşlar. <coughs> Benim hayvanım ulti çıktı. dokuz yüz altmış can altmış canım var. Uf, çok iyi ses çıktı. Çok fena, çok güzel ses çıktı az önce Edgar'ın. Ben Edgar'la gelecek. Ben Edgar'la çok iyi oynuyormuşum. Bunu asla bilmiyormuşum. Oha lan. iki yüz canımda adamı öldürdüm. Arkadaşlar. Kazandık. Takımın sıcak bölgeye geçelim arkadaşlar. Çok seviyorum ben bu Edgar'ın kostümü. Ben bir taktik yaptım arkadaşlar. Sonra böyle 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 böyle.
Hiçbir şey çıkmadı. <coughs> Hiçbir şey. Aa, göğe yükselişi. Göğe mi? Göğe ne demek? Olsun, ben yine de bunu seçeceğim. Yani aa, durun arkadaşlar. Kaç gün kalmış acaba Brawl Pass'in bitmesine? yirmi beş gün mü? Hala mı? İnşallah iki saat geçmez. iki saat sonra. Ahmet arkadaşlar, arkadaşım bunu görürse çıldırır galiba. Çünkü Eymen arkadaşımda da var. Ahmet arkadaşım da yok galiba. Ahmet direkt gitti.
Prepare to face divine disinterest.
<coughs> Hadi Ahmet ya. Hadi. Ahmet. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Bu kadar değil, şaka şaka. Oley. Evet arkadaşlar. Arkadaşıma yazacağım. Çift hesaplaşma diyor, tamam. Hmm. <coughs> Çift hesaplaşma.
All right.
Acaba Dynamike'la yenebilecek mi? <coughs> Yenebilecek mi arkadaşlar?
I'll wing it. Literally.
Çok iyi kostüm değil mi arkadaşlar?
Angelic.
Hayır.
Great.
Ben Ender karakteri. <coughs> Edgar keşke efsanevi olsaydı.
Here to save you. Again.
Evet. Arkadaşlar. Hmm.
Giving angelic thanks.
Ah be. Tam yenecektim arkadaşlar.
Smite first, complain later, I guess.
Merhaba Ahmet.
I fear nothing. I fear nothing. Mercy of nothing. Aa, bir saniye.
Creatures of the night!
Limgara Blast. Arkadaşlar bugün bunu da alacağız. Olursa. <coughs> Meyve Samurai ikinciyi aldı. Ben de em, karanlık ez, bilmiyorum ama bu Edgar'ın kostümünü aldım. Bende de aslında meyve samurai ikinci var da diğer hesabımda var. Bir de kendi tabletim var. O sıfır hesap. Ona hem efsanevi karakter <coughs> Kenji hem de ne çıktı arkadaşlar? Juju çıktı. dokuz yüz elli kredi. Gerçekten bakın. Ben ilk önce emza açıyordum. Bir baktım onunla değiştirdim. dokuz yüz elli kredi oldu. Bu arada hiper şarjlı bir kostümü öldürdüm. Hadi be. Bu bence knockout'ta iyi gider ya. Evet. Knockout'a girelim. İki kişiyi öldürürüz. Ne? Adam sinirden kulü sinirden çıktı mı? Enes de var. Enes'i de çağıracağım. Kim de reddetti? Enes lütfen. Hadi be. Ahmet niye kabul etmiyor? İkisi de takımda mı? Ya of ya. Sıkıldım. Arkadaşlar. Enes'e bir daha de... Ahmet'le ben meleğim. Oyuna giriyorum. Bekleyemem onları arkadaşlar ya. <coughs> Michael olarak.
Complain later, I guess.
Knockout.
Giving angelic thanks. Angels hero.
Uf üf. Arkadaşlar fena öldürdüm ha.
Waiting's my divine calling, clearly.
Gel Primo. Senden bak güçlüyüm. Oha arkadaşlar o kadar. Nakat bence benim için en iyi tur.
Divine intervention, anyone?
Nakat. Şunu da ben öldüreyim mi? Altı kişiyi öldürdüm arkadaşlar ya. Bunlar hiç kimse. Sadece bir kişi öldürmüş. Hepsi iki. <laughs> Ben hiç ölmemişim. O ne? Altı kişiyi öldürdü var. Bu neymiş? Güç puanı ya. Arkadaşlar Edgar'ı güçlendirebilir mi? Ee, güçlendiremezmişim. Aa! <laughs> Griff'in bir tane kostümü varmış. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten ee, şu var. Böyle bir kostüm mü var? Ben bunu hiç bilmiyordum ama bunu biliyordum. Bu kostümü falan seçince oyun falan kasıyormuş arkadaşlar. Drago'yu güçlendirebilirim. yedi yüz ondur. Olsun. Edgar'la ben rahatım arkadaşlar ya. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. yirmi dokuz elmas olmuş. Ve bay bay.